Herkese merhabalar. Admitad Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben Mert Kahya. Bugün aslında bu kanala yeni gelenler için bir video bu. Affiliate Network Marketing nedir? Satış ortaklığı nedir? Aslında konu bu arkadaşlar. Affiliate Network Marketing bildiğiniz bir satış ortaklığıdır. Zaten Türkçe'ye çevrilmiş halde satış ortaklığıdır. Affiliate Network Marketing'de bir şirkete, bir e-ticaret şirketinin satışlarına ortak olarak para kazanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki reklamcılıkta, dijital reklamcılıkta ya da offline reklamcılıkta farklı farklı sistemler vardır. Burada da nedir sistem? Müşteriye getir, komisyonu kap. Müşteriye getir ya da dönüşümü kazan. Admitad tıklama başına, özellikle üstüne basa basa söylüyorum çünkü bu soru çok geliyor bize. Tıklama başına kazanıyor muyuz? Tıklama başına kazanıyor muyuz? Arkadaşlar eğer bir reklam veren kurallarında tıklama başına ödeme yapacağını belirtiyorsa evet, tıklama başına çalışıyorsunuz. Fakat şu anda böyle bir reklam veren henüz Admitad'da yok. Fakat olduğu zaman evet, tıklama başına da çalışıyor olacaksınız. Merak etmeyin. Ama şu anda bizim konuştuğumuz şey satışlara ortak olmak. Neden? Çünkü eğer bir reklam veren, emin olun, tıklama başına sizinle çalışıyorsa daha fazla kar edeceği anlamına geliyor reklam veren tarafında. Fakat satış ortaklığında komisyon bazlı çalışma yaptığınızda aslında siz daha çok para kazanıyorsunuz. Eğer sizin trafik kaynağını birazcık daha açacak olursak eğer YouTube kanalıysa, Instagram'sa, Telegram'sa, bir web sitesi ise vesaire vesaire gibi birçok şey, kitleniz o reklam verene uygunsa ve o reklam veren aracılığıyla sizin kitleniz alışveriş yapacağını düşünüyorsanız o zaman tabii ki de satışlara ortak olmak daha mantıklı. Zaten hiçbir reklam veren satış getirmeyecek bir yere yatırım yapmaz. Neden gelip sizinle tıklama başına çalışsın ki? Zaten satış getirmeyecekse. Eğer reklam veren sizden gelecek olan trafikten bir satış geleceğini eğer biliyorsa zaten sizinle tıklama başına hali hali çalışır çünkü daha ucuza mal eder. Fakat komisyon üzerine eğer çalışıyorsanız, eğer trafik kaynağınız buna uygunsa ve ne koysam satarım diyorsanız, her türlü satarım, hiç sorun yok, benim kitlem beni çok sever, ben ne dersem bana güvenir, inanır, satın alır diyorsanız zaten komisyon usulü çalışmak sizin için çok daha mantıklı olacaktır. Neden? Satışlara ortak oluyorsunuz. Affiliate sisteminden birazcık daha bahsetmek gerekirse arkadaşlar, bir tarafta markayı düşünün, bir tarafta da siz varsınız, ortada da affiliate şirketi var. Reklam veren bütün yayıncılarla teker teker anlaşmak yerine gelir bir affiliate sistemiyle anlaşır. Ve o affiliate sistemi reklam veren adına bütün farklı yayıncılara, yani reklamı yapan kişilere bu reklamı dağıtır. Bir diğer taraftan da bakalım. Siz kendinizi düşünün ve ortada bir affiliate sistemi var. Bütün markalarla teker teker anlaşmak yerine tek bir yere gidersiniz ve o tek bir yerden Bütün markalara aslında ulaşabilir olursunuz. Bunun avantajları nedir? Birincisi, tek bir yerden ödeme alırsınız. İkincisi, muhatapınız tek bir yer olur. Üçüncüsü, size daha fazla bir seçenek sunar. Aslında Affiliate Network Marketing sistemi budur. En basit diliyle de konuşacak olursak satışlara ortak olmaktır. Yine merak ettiğiniz bir şeyler olursa arkadaşlar, bu konuyla ilgili daha detaylı bir bilgi istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Olabildiğince yorumlara hızlı dönüş yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.